Benim babam yıllardır hapishanede. Ve bu zamana kadar ondan hiçbir şey istemedim. Ta ki bu, bu planı yapınca birilerine ihtiyacım vardı. Tehlikeli birilerine. Tamam. Peki Kunduzi'nin adını o mu verdi? Yok. Yok. Um, Ahmet verdi. Benim patronum her şeyi halleder dedi ve Kunduzi ile bir görüşme ayarladı. Ben ne istediğimi açıkladım. ...ve ilk başta inanmadılar. Ama benim ne kadar ciddi olduğumu görünce... Aranın da kokusunu alınca? Kabul ettiler. Sonra sen işe başladın. Ayağına dolanmamdan korktu. Bu yüzden Ece ile mesaj yolladı. Eğer onlardan bahsedersem... ...beni Ece ile tehdit etti. Bu yüzden bana tanımıyorum deyip durdun. Ya ben gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Sadece beni tehdit etse ben ölsem tamam ama... ...böyle masum insanları bu işin içine çekmesinden korkuyordum. Ece'ye gerçekten zarar verebilir. Ece'ye zarar veremez. Ben buna izin vermem. Ne yapacaksın? İyi akşamlar Timur Bey. Gel Bekir. Adem'le konuşabildiniz mi? Hangi konuda? Bu olup bitenlerle ilgili ...bir rahatsızlığı var mı? Nasıl bir rahatsızlık? Şöyle sorayım Bekir. Bizim diğer işlerimizle ilgili... ...bir sıkıntı yaratır mı? Yani Timur Bey biliyorsunuz... ...madalyalı bir asker. Dürüstlük abidesi. İyidir, hoştur ama... ...bence sınırları var. Onu yanımıza çekip kontrol altında tutmamız lazım. Diğer işlerden haberi olmaması lazım. Adem zeki bir adamdır ama... ...bir yolunu bulabilirim. Bul Bekir. Herkesin yumuşak bir karnı var. Bana nereye vuracağımı söyle. Nerede herkes Nesibe abla? Vallahi bilmiyorum kızım. Yani iki gündür kimse inmiyor yeme. Boşu boşuna sofra kuruyoruz. İyi akşamlar. <laughs> Hoş geldiniz Timur Bey. Hoş bulduk. Merhaba güzelim. Ee, ve işte. Yasemin nerede? Bilmedi mi yemeği? Ben bahçede gördüm az önce. Çağırayım istersen. Bir çağır hep beraber olalım. Hadi. Tamam. Kolay gelsin. Buyurun efendim. Bak dediğim gibi... ...çok daha büyük planın peşindeyim aslında. Tabii seni korumak da benim görevim. Yanlış anlamam. Ama işin asla anlattığım gibi. Bak Yasemin, sana ne kadar karanlık bir örgüt olduklarını anlattım ve ucu kemilir nerelere dayanıyor. Ama ben istediğim kanıtları elde edebilirsem hem benim planım hem de senin bu yeni hayat planın gerçekleşmiş olacak. Ama sen Timur'u ne bileyim şiddetten dava açarsan ...bunun kazananı sen olamazsın. Timur bir şekilde yırtar. Maalesef böyle. Bak daha büyük, daha organize bir suçtan içeri girerse... ...işte o zaman o istediğin özgürlük senin olacak. Bunun için benimle işbirliği yapman şart. Yeni bir hayat istiyorsan... ...işte sana teklif. Yani tabii bunu hemen cevaplaman gerekmiyor. Biraz düşün istersen. Karar senin. Yok benim düşünmeme gerek yok. Yapalım. korkuyordum ben de. Niye? Ne oldu ki? Yemek hazır. Hadi gidelim. Ha, evet. Ben de bütün gün bir şey yememiştim. Hadi gidelim. Efendim Rasim abi. Adem. Polisler yarın yine gelecek. Hayatım, hiç bahsetmedim bugün de. Cenaze evi ziyareti işte Timur. Ya ne olacak? Hem kurmalarından öğrenmişsindir. Öğrendim. Kötü olmuşsun bayağı. Üzüldüm. Ya tabii ki kötü oldum. Karısı, yetim kalan çocuğu. Ya perişan haldelerden. Ve buna ben sebep olmuşum gibi hissediyorum. Ne alakası var Yasemin? Sanki sen dedin gel kaçır beni diye. Afiyet olsun size. Ne güzelim de, daha yemedin bir şey. İştahım yok baba. Evet portakal suyumuz hazır. Kahvemiz tamam. Çayım hazır. Ee, böyle erken kalkınca tabii... ...bütün işler tıkır tıkır yolunda gidiyor. Sevdim ben bu yeni halimi be. Valla. Nesimişkodan bile erken uyandım. Ama şuna biraz daha mı ceviz koysam ben ya? <laughs> ne no, no oluyor ya sabah sabah? Kimsin? Ya... Fatih bak rimellerim bozulacak. Eğer sen sen çok kötü... Ay Günaydın Timur Bey. Günaydın Fatma. Hayırdır? Bilin bakalım aşağıda kim var? Kim var? Bence aşağı inip sürprizini kendin gör. Hello ablacığım. Furkan. Kahvaltıyı o kadar özlemişim ki sizde de gelmeden başladım. Hoş geldin. Niye haber vermedin? E bu kavuşmaya enişteme borçluyuz. Hoş geldin. Çok özlemişim seni. <laughs> Anne canım benim. Hadi kahvaltı herkes, hadi. Günaydın abi. Günaydın. Emniyetten yola çıktılar az önce. Haberin olsun. Bugün mesai erken başladı. Hadi hayırlısı. Adem, Kendine dikkat et evladım. Merak etme. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Furkan evladım iyi ki geldin. Çok sağ olun. Bak ne güzel sürpriz oldu değil mi? Ee, sürpriz benim işim. Söz konusu ablam olunca makam duruyor benim için. Hmm. Bu kadar değer verdiğin ablanın sözünü o yüzden mi dinlemiyorsun sen? Abla geldim işte tamam. Hem sen beni özlemedin mi? Tamam sen de konuşacağız. Sağ ol Fatma. Ee, ne kadar kalacaksın burada? Aa, nasıl Suzan? Ayıp. Burası Furkan'ın evi. İstediği kadar kalabilir. Ben seni çok özlemiştim aslında. Ama okey. Sen beni özlememişsin. <laughs> Beyler günaydın. Günaydın. Günaydın Adem. Bekir polisler tekrar geliyor bilgin olsun. Ona göre hareket edelim. Hayda. Niye geliyorlar abi yine? Bilmiyorum gelince göreceğiz. Ben Timur Bey'e bilgi veriyorum.